Şimdi önce bir nükleer santralin veya nükleer enerjinin bir tanımını yapalım. Bildiğiniz gibi uranyum ve toryum gibi radyoaktif minerallerin atomlarının parçalanmasıyla nükleer enerji elde edilir. Bu enerjiyi elde etmek için de kurulan santrale nükleer santral denir. Dünyada otuz bir ülkede dört yüz otuz yedi santral bulunmakta olup dünya elektrik gereksiniminin yüzde on yedisi bu tür santrallerden sağlanmaktadır. Fransa'da tüketilen enerjinin yüzde yetmiş üçü nükleer santrallerden sağlanmaktadır. Fransa, elektrik ihraç eden ülkelerin başında yer almaktadır. Japonya, atom bombasının atıldığı ilk ve tek ülke olmasına rağmen elektriğinin yüzde otuzunu uranyumdan elde etmektedir. Dünyada nükleer santral sayıları artmaktadır. Sayıları dört yüz kırk üçe ulaşmıştır. Ayrıca inşa halinde yirmi sekiz adet, sipariş aşamasında ise altmış dört adet nükleer santral vardır. Projelendirme aşamasında ise yüz elli sekiz nükleer santral vardır. Batı'da nükleer santrali olmayan ülke yok gibidir. Fakat İslam coğrafyasında sadece bir adet santral Pakistan'da, bir tanesi de İran'da inşası devam etmektedir. Yani oran dört yüz kırk ikiye birdir. A B D, Rusya gibi büyük ülkelerde petrol ve doğalgaz mevcut iken neden nükleer enerji yatırımı yaparlar?
Nükleer santralin çalışma sistemi ise atomu bölme işlemi için uranyum topakları nükleer reaktör çekirdeğine yerleştirilir. Küçük uranyum parçacıkları ateşlenir ve uranyum topakları bölününce aşırı sıcaklık yaratırlar. Aşırı ısıyla birlikte buhar oluşur ve buhar türbinlerindeki yolu izler ve enerji oluşturur. Buhar daha sonra yoğunlaşarak suya dönüşür ve bu işlem defalarca tekrarlanır.
Henüz Türkiye'de çalışmaya başlayan aktif bir nükleer santral yok. Mersin Ak, e, Akkuyu'da temeli atılan ve Sinop'ta da başlaması düşünülen birer tane nükleer santral çalışmaları var Türkiye'de. Yani Türkiye henüz daha nükleer santralle ve nükleer enerjiyle tanışmış bir ülke değil. Peki nükleer santral gerekli mi Türkiye'ye? Bununla ilgili hemen şuna bakalım. Türkiye enerji açısından ne durumda? Jeopolitik önemine ne kadar etki ediyor? Ve Türkiye Orta Doğu ülkeleri ve dünya coğrafyasında bu konuda ne durumda?
Bir kere doğalgazımızın neredeyse yüzde doksan dokuzunu dışarıdan alıyoruz. Rusya'dan, İran'dan, Azerbaycan'dan. Ve yine petrolün yaklaşık beşte dördünü, belki de altıda beşini dışarıdan alıyoruz. üç dört milyon ton petrol üretiyoruz. Yaklaşık kırk milyon ton petrol tüketiyoruz. Ve dünyanın en pahalı benzinini tüketiyoruz. Ve Türkiye herhangi bir enerji darboğazında karşı karşıya kaldığında, komşularıyla herhangi bir sıkıntıyla karşılaştığında büyük bir enerji sıkıntısı içine girebilir. Ve elinde enerji üretecek kaynak olarak belirgin bir yeraltı kaynağı da yok. Yani ne zengin taş kömürümüz var, ne yeterli miktarda lignitimiz var. Keza bunların yakılması da çok büyük bir sorun. Çünkü atmosferde karbon miktarını arttıran enerji kaynakları bunlar. O halde Türkiye bu enerji darboğazından çıkmak için mutlaka ve mutlaka nükleer enerjiye geçiş yapmalıdır ve çok süratli bir şekilde nükleer santralleri devreye sokmalıdır. Türkiye'nin gerek jeopolitik öneminin artması, gerekse bölgede ve dünyada daha önemli bir konuma gelmesi ancak böyle mümkündür. Çünkü dünyada jeopolitiğin en önemli etkenlerinden biri enerjidir. Bugün belki bu Orta Doğu için petrolse Batı için de nükleer santrallerdir.